Didim Yeşiltepe'de satılık müstakil villa, doğayla iç içe özel yaşam. Didim'in sakin ve huzurlu atmosferinde Yeşiltepe bölgesinde muhteşem doğa manzaralı yedi yüz metrekarelik bir arazi üzerinde yer alan bu özel villa, modern tasarımı ve doğa içindeki konumuyla dikkat çekiyor. Villamız üç yatak odasıyla aile yaşamına uygun bir yapıya sahip. Her odada özel banyo ve giyim odaları bulunuyor. Ebeveyn banyoları ise modern ve lüks detaylarla donatılmış. Yüksek tavanlı geniş salon, doğal ışığı maksimum seviyede içeriye çekerek ferah bir atmosfer sunuyor. Açık mutfak konsepti ise modern ve kullanışlı bir alan yaratıyor. Dış mekanda geniş verandasının önünde açık yüzme havuzu bulunuyor. Havuz başında ayrı bir mutfak ve barbekü köşesi misafirlerinizle keyifli vakit geçirmenizi sağlıyor. Havuz başı ayrı ayrı dinlenme alanları herkese hitap etmektedir. Satılık villa, özel arazisi içinde doğayla bütünleşen bir yaşam sunuyor. Yeşiltepe bölgesi, Didim merkeze yirmi iki kilometre uzaklıkta olup Akbük plajına on beş kilometre mesafededir. Bölge, şehir merkezinin karmaşasından uzakta, doğanın içinde huzurlu bir yaşam sunar. Yatay mimari anlayışıyla imar edilmiş olan bölgede villa yaşamının keyfini çıkarırken çevredeki yeşil alanlardan da faydalanabilirsiniz. Alışveriş için ise yakın çevrede zincir marketler ve diğer olanaklar mevcuttur. Villa kısmi eşyalı olarak satışa sunulmuştur ve odalarda klima ve yerden ısıtma sistemi bulunmaktadır. Bu sayede villa yazın serin, kışın ise sıcak ve konforlu bir yaşam alanı sunar. Didim'in doğal güzellikleriyle çevrili bu özel yaşam alanını keşfetmek ve detaylı bilgi almak için bize ulaşabilirsiniz. Sizin için en uygun villa seçeneklerini sunmaktan memnuniyet duyarız. Villamızın satış fiyatı üç yüz yirmi beş bin eurodur.